Evet arkadaşlar, çantamız bitti. Size bitmiş haliyle videosunu çekiyorum. İçine kahverengi astar yaptım. Şurası çıt çıtlar. Evet, bu şekilde de süsleme yaptım. Şu plastik halkanın üstüne burası da dantel angalez. Dantel angalez yaptım. Bunları sonradan geçirdim. Boncuklarım kalın olduğu için geçiyor. Şu püskülleri yaptım. Ben püsküllerin alt tarafını kesmedim. Sizler isterseniz kesip uçlarını yakabilirsiniz. Evet, fark ettiğiniz gibi daha önce de söyledim. İpimde renk tonu var. Sizler de alırken mutlaka şey yapın. Buna dikkat edin. Evet, yapacak olan arkadaşlar şöyle asayım. Süsümüz ters tarafa gelmiş. Evet, tabii içinde bir şey olduğu zaman daha güzel gözükebilir. Şu an çok da güzel gözükmese de model gayet güzel anlaşılıyor. Evet, bunların yapımını anlatmadım ama dantel angelez yapımı zaten videomda var. YouTube sayfamda. Bunlar da normal sık iğne. Üstüne sadece boncuk aldım. Şöyle. Evet. Hatta şu an içine bir şey koyayım da. Bir şeyler koydum. Bir de duruşunu görün.
Evet, duruş da bu şekilde oluyor. İçine bir şeyler koyulduğu zaman. Gerçekten çok şık bir model. Sizler de yapmak isterseniz, anlamadığınız konularda eğer bir şey olursa yardımcı olmaktan mutluluk duyarım. İyi günler dilerim. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.